Ezeli rakip Galatasaray'ın Fenerbahçe'nin liderliğe oturduğu haftada evinde gövde gösterisi yapmak istediği maçta Alanya karşısında iyi başlayıp 2 gol atsa da hakem Ali Palabıyık futbolun önüne geçti ve verdiği kararlarla eleştirilerin odağı haline geldi. Çıkardığı kırmızı kartlar, verilmeyen penaltılarla sarı kırmızılılar 9 kişi kaldığı maçta beraberlikle Fenerbahçe'nin 5 puan gerisinde kendisine yer buldu. Bu arada Diego Rossi Fenerbahçe'nin Başakşehir'i ağırladığı maçta taraftarların aklını alan, takımını zirveye oturtan galibiyet golünü attı. Uruguaylı oyuna sonradan girip takımını ipten aldı ve belki de yolun sonunu şampiyonluk yapacak sürece takımını soktu. Uzatmalarla beraber yarım saat sahada kalan Rossi 14 kez topla buluşurken 4 top kaptırdı. Ama Jorge Jesus iş bitirici olduğu için Rossi'nin top kayıplarına takılmıyor. Fenerbahçe forması ile attığı ilk golde de gösterdiği gibi kolay atılabilecek golleri harcayan ancak attığı değişik gollerle adından söz ettiren Rossi oyununu ve vuruşlarını güçlendirirse Fenerbahçe'nin efsanesi eskilerin iyi bildiği Aykut Kocaman stiline dönüşeceğe benziyor. Ele avuca sığmayan futbolu sürpriz gol vuruşları ile taraftarları şaşırttığı kesin. Öte yandan yönetimin beklentisi Rossi'nin Dünya Kupası'ndan sonra değerini birkaç katlaması. Son olarak Uruguay'ın 55 kişilik Dünya Kupası'nda geniş kadrosuna seçilen Rossi'nin Katar'da değerini katlaması. Sezon başında Parma'nın daha sonra da Flamengo'nun da istediği iddia edilen Uruguaylı için beklenen satış fiyatı ise 20 milyon civarında. Peki sizce Rossi bu fiyat eder mi?